Pardon, merhaba hanımefendi. Bir soru sorabilir miyiz acaba?
Merhaba. Tabii ki.
Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Haluk Sicimoğlu. Ünlü reklamcı Haluk Sicimoğlu'ndan mı bahsediyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Haluk Sicimoğlu Açı Okulları'na konuşmaya geliyor. Bir saatlik bir konuşması.
Gerçekten mi? Hemen gelmek istiyorum. Lütfen bana yeri, konferans saatini, her şeyi verin ve orada bulunmak istiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyim acaba?
Tabii buyurun.
Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Tabii ki de tanıyorum.
Açı Okulları'na konuşmacı olarak gelecek de onu söylemek istedim, bilgilendirme.
Hakikaten ne zaman geliyor?
24 Aralık'ta.
Aa, bir kontenjan varsa beni hemen yazabilir misin? Kaçırmak istemiyorum çünkü.
Tabii ki. Ne kadar kaçırmak istemiyorsunuz?
Bayağı çok kaçırmak istemiyorum açıkçası.
Merhaba.
Merhabalar.
Bir soru sorabilir miyiz acaba?
Tabii ki buyur.
Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum kendisini. Ne oldu ki?
Açı Okulları'na konuşmacı olarak gelecek de siz nereden tanıyorsunuz? Nasıl tanıyorsunuz?
Bir reklam filmi seçimlerine gitmiştim. Biskot olması lazım. Onları çekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, öyle mi? Ne kadar?
Evet.
Açı Okulları'na 24 Aralık'ta konuşmaya gelecek.
24 Aralık'ta.
2'de katılmak isterseniz bekleriz.
Vallahi gelmeye çalışırım. Kendisini çok neşeli biridir. Çok severim kendisini. Çok yardımcı olmuştu bana. Gelmeye çalışırım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür
Merhaba, bir soru sorabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Reklamcılık Vakfı Başkanı olan beyefendi değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tanıyorum.
Okulumuzda konuşmaya geliyor 24 Aralık'ta.
Öyle mi? Hangi okuldu sizin?
Açı Okulları.
Açı okulları. Süper. Yeriniz var mı? Ben de gelmek isterim.
Evet, tabii sizi hemen ekleyebiliriz listeye.
Tamam, çok teşekkür.
Merhaba, bir soru sorabilir miyiz acaba?
Merhaba. Tabii ki de.
Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii ki de. Sabancı'da benim hocam da marka yönetim dersi veriyordu bana ya.
İnanmıyorum, nasıl bir tesadüf?
Ben geçen sene aldım dersini. Bayağı sempatik bir adamdı.
<laughs> Bir Açı Okulları'na konuşmacı olarak gelecek de onu söylemek istedik böyle.
Ne zaman geliyor? Katılabilirim aslında tekrar.
24 Aralık'ta 2'de Açı'da olacak. Açı Okulları'nda konuşması olacak.
Eğer uygun olursa kesinlikle gelirim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, müsait misiniz? Bir soru sorabilir miyim? 24 Aralık Çarşamba günü Haluk Sicimoğlu Açı Lisesi'ne konuşma yapmaya geliyor. Tanıyor musunuz Haluk Sicimoğlu'nu?
Haluk Sicimoğlu hastasıyım, en büyük fanıyım.
Evet.
Ben en büyük fanıyım o adamın.
O zaman hepinizi bekliyoruz 24 Aralık.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyim acaba? Haluk Sicimoğlu'nu tanıyor musunuz?
Nasıl tanımaz mıyız? Tabii ki tanıyoruz.
Siz tanımıyor gibi baktınız da.
Ünlü reklamcı...
O biraz uykusu var, yoksa tanıyor.
Bir dakika ya. Bir dakika. Ünlü reklamcı Haluk Sicimoğlu'nu demiyor musun?
Evet.
Tanıyorum tabii ki de. Ne olmuş ona?
Açı Okulları'na bir konuşmacı olarak gelecek de.
Hayda.
İnanmıyorum.
Evet, bir saatlik bir konuşması olacak.
Biz de gelebiliyor muyuz?
Adımızı bir yere yazmamız lazım mı?
Öpüyoruz ya.
Ha?
Hayır,
Bir dakika durdu. Video durdu sana.
24 Aralık, dur.
Video durdu yoksa döveceğim ben bunu. <laughs>
<laughs>